Herkese cümleten selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar artık oyun videosu çekmemeye karar verdim. Arkadaşlar artık dışarıda video çekeceğiz arkadaşlar yani. Çok güzel. Merak ediyorsunuz arkadaşlar. Kış videosu arkadaşlar. Kış videosu için gösteriyorum işte arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bütün mahalleyi gösteriyorum. Kışlarda arkadaşlar. Yani bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere otlar çıkmış. Yani bahar geliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bahar geliyor. Arkadaşlar şu yeşilliğe bakın ya. Şu yeşilliğe bakın. Yeşilliklere bakın arkadaşlar yani. Arkadaşlar yani ben bu yüzden bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar yani böyle bir video olsun dedim. Şu bizim komşunun şeyi herhalde çadırı. Arkadaşlar yani böyle bir bahçemiz var gördüğünüz üzere. Şu arkada da bir çiftlik var. Arkadaşlar yani ben bugün bu yüzden bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Ve görüşürüz. Bay bay.